İtalya'nın en iyi üniversiteleri. Eğer İtalya'da tıp eğitimi almak istiyorsanız en iyi üniversiteler devlet üniversiteleri sıralamasında Milano Devlet Üniversitesi, Bologna Devlet Üniversitesi, Roma La Sapienza, Pavia Devlet Üniversitesi, Padova Devlet Üniversitesi, Torino Devlet Üniversitesi. Bu bahsettiğim okullar dünya sıralaması olarak baştan sona bu şekilde gidiliyor. Ama benim şu kriterim de var. Ben daha çok orada eğitim alan öğrencilerimizden aldığım görüşlere önem veriyorum. Bunun yanında mühendislik eğitimi almak istiyorsanız İtalya'nın en iyi mühendislik okulları ise Politecnico di Milano, Politecnico di Torino, Padova Üniversitesi, Roma La Sapienza, Bologna, Roma Tor Vergata Üniversitesi gibi okullardır. İtalya'da mimarlık eğitimi almak istiyorsanız en iyi üniversite Politecnico di Milano ve sonrasında ise Politecnico di Torino'dur. İtalya'da moda, tasarım tarzı bölümler ağırlıklı olarak özel üniversitelerde veriliyor. Bu işin merkezi, en iyi olduğu yer de İtalya'nın Milano şehridir. Milano şehrinde ise Naba Üniversitesi, Domus Akademisi, Marangoni, I E T gibi enstitüler de bulunmaktadır. İtalya'da sosyal bilimlere ait bir bölüm okumak istiyorsanız, özellikle işletme, ekonomi ve onun türevleri bölümlerde İtalya'nın en iyi üniversitesi Bocconi Üniversitesi'dir. Bocconi'den sonra Roma'da bir diğer özel üniversite Roma Luiss geliyor. Bunun yanında Cattolica Üniversitesi İtalya'nın en iyi işletme, ekonomi, sosyal bilimler alanında eğitim alabileceğiniz okullarıdır. Devlet üniversitesi alternatifi düşünürseniz de Bologna Üniversitesi, Venedik Ca' Foscari Üniversitesi, Torino Devlet Üniversitesi gibi üniversiteler İtalya'nın en iyi üniversiteleridir. İtalya'da lisans eğitimi üç yıl, yüksek lisans eğitimi ise iki yıl sürmektedir.